Merhabalar arkadaşlar.
Bir sefer
Bugün sizlerle birlikte şu maç oyunu oynuyoruz. Adem de birazdan gelecek arkadaşlar.
Geldim.
Evet arkadaşlar. Bu maçı oynuyoruz.
Başlıyoruz.
Evet. Şimdi
Adem hadi oynamaya başla.
Bu oldukça iyi.
başladım.
Evet. Verdi Real Madrid ve hangisiydi?
Arkadaşlar Galatasaray'ı seçtim.
Hangi takım?
Gitmiş ya.
Evet arkadaşlar.
Birazdan seçeceğim, maç bitsin.
Bu oldukça iyi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atın.
Şöyle hemen ne atmayı ve like atmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olun ve zile basın ki videolarımızdan hemen haberdar olun.
Hemen abone ol.
Evet arkadaşlar. Şöyle hemen bir gol.
Şut şut şut. Gol! Real Madrid. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım bu arada.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Evet.
Galatasaray. Biz beyaz kazaklıyız.
Ve Real Madrid.
Ama Galatasaray
Şöyle arkadaşlar bir sıfır.
Tekrar.
Şöyle hemen baş karşı takımda arkadaşlar bu takımın ismi neydi
siyah kazaklılar.
Bu oldukça iyi.
arkadaşlar? Bakmayı unuttuk.
Ha, burada yazıyor. Ulgul, Ulgul.
Lugo, Lugo.
Çok hoş ara pas.
Neyse arkadaşlar Real Madrid ama biz.
Topu çaldılar.
Haberiniz olsun. Şöyle Adem hadi hadi.
Hadi hadi.
Hadi Adem.
Geliyorum. Kurtar.
Git git hadi Adem git. Öyle böyle bir gol daha hadi Adem. Gol!
Gol attım arkadaşlar.
Gol attı Adem. Arkadaşlar ben oynamayı bilmediğim için Adem oynuyor.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Evet arkadaşlar, tatiliniz nasıl geçiyor?
Evet arkadaşlar, bizim için dokuz gün tatilimiz başladı.
İşte top geliyor.
üç üç gün kaldı ama.
Daha bir ne üç gün haydi?
Bugün çarşamba, yarın perşembe,
Kısa pas.
Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi beş gün daha var daha.
cumartesi.
Topu kendi aldı.
Ama leri de sayıyoruz aman. Hadi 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 gidiyorum. Arkadaşlar gidiyorum. Hadi şut.
Hadi Adem.
Of ya, girmedi.
Kısa pas. Harika bir kurtarıştı.
Arkadaşlar niye gol atamadın Adem?
Vallahi tam ya.
Evet arkadaşlar ödevlerimiz bitti mi?
Kısa pas.
Arkadaşlar benimki daha var.
Belki de daha var.
Güzel bir defans.
Arkadaşlar ablamki fen bilimleri otuz sayfa,
Faul topu.
Türkçe'de otuz sayfa, altmış sayfa mı?
Çok güzel ara pas.
altmış, otuz, altmış.
otuz, otuz, altmış. Hadi hadi maçla ilgili benimle konuşma.
Topu geri aldılar.
Tamam.
Hemen. Gol Adem.
Arkadaşlar telefon dondu.
Hadi bir gol at.
Telefon dondu.
Hadi Adem.
Geldim.
Hadi.
Topu almam lazım.
Hadi bir gol at.
Topu alamıyorum.
Hadi.
Heh. Ee, sonlar aldı.
Kısa pas.
Hayır. Topu Adem niye alamıyorsun?
Ya Adem.
Oh,
Arkadaşlar gene dondu. Heh, donmadı.
Bu oldukça iyi.
Tamam.
ay, telefon ağır olmuş. Çok oyun indirmişim.
Evet arkadaşlar ya.
Birazdan sileceğim.
Top çalma.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar P K X videosunun gelmesi istiyorsanız bu bu videoya en az elli bin like.
Evet.
Evet evet hayır.
Aa,
Oo.
Kurtarış.
tuttum.
Tuttuk.
Kaleci de güzel olmuş. Arkadaşlar ben kaleci olmak istiyorum.
Evet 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 evet.
Arkadaşlar okulda çok kaleciyim. Çok iyi
Harika.
Ya hayır.
kaleciyim.
Hadi.
Arkadaşlar atamıyorum gol.
İlk yarı iki takım da iyi oynadı.
Gol niye olmuyor? Maç bitti mi?
İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek.
Galiba bitti.
Evet arkadaşlar, kalenin yerleri değişecek. Evet, reklam girdi. Ama hiç sıkıntı değil. Hemen reklamı atlıyoruz. Hemen atlıyoruz.
Arkadaşlar sinir oldum ya. İkide bir iki olduk.
Reklam.
Ama onlar sıfır.
Evet, ikinci tura girdik. İkinci yarı.
Kaleler değişiyor.
Evet arkadaşlar.
Bizim kale ha, şimdi bizim kale oraya geldi.
Hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Evet. Öyle. Arkadaşlar her zaman kaleye yer değişiyor. Böyle ikinci e, yarıda.
Kısa pas.
Onların kalesi yukarıda. Şu an biz yukarı gitmemiz lazım. Topu aldılar.
Hadi hadi hadi.
Oldukça iyi.
Defansta kim var?
Ama bilmiyoruz. Nasıl galiba diğer diğerleri var.
Ya. <laughs> Adem öyle bir şey olmuş. Hadi Adem bir gol at.
Şut şut.
İyi bir fırsat.
Gol!
Gol!
Gol attı.
Evet, Real Madrid'den çok güzel bir gol Adem tarafından.
Böyle bir şutla kalecinin başka yapabileceği yok.
Arkadaşlar böyle bir iş olur.
Arkadaşlar.
üç sıfır.
Böyle bir şey olamaz.
Şimdi bir altı ya on ya
Tekrar.
üç sıfır arkadaşlar, çok iyi.
on yapalım. Arkadaşlar bu yukarıda yazıyor.
Topu kendi aldı.
Evet, yani bakabilirsiniz. Sol e, sol yukarı. Sol köşe yukarı. Evet. Evet. Evet, hadi bir gol daha. Bir gol daha Adem.
Çok hoş ara pas.
Hadi Adem. Şut. Ve gol!
Gol, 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 gol.
Evet arkadaşlar, bir gol daha attık.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Mükemmel bir performans. Evet. Şöyle hadi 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 hadi.
İşte top geliyor.
Adem bir gol daha bekliyoruz. Tamam mı?
Evet.
Adem neyse maçla ilgilen. Maç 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 maç.
Topu kendi aldı.
Hadi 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 hadi.
Topu kendi aldı. Arkadaşlar bu e, konuşuyor yani.
Kısa pas.
Spiker
Kula sesini kısıyoruz. Yoksa kısmasak sesimiz girmiyor.
girmiyor. O
Şimdi ben
Topu kendi aldı.
yüzden.
maça ilgileneyim.
Evet, maç maç hadi Adem. Hadi. Hadi. Bir gol daha. Gol!
Gol attı.
Bir gol daha attık.
Harika vuruş, güzel gol.
Hmm.
Evet arkadaşlar devam.
Tekrar.
beş sıfır.
Arkadaşlar beş sıfır.
Evet arkadaşlar maç devam ediyor.
Bu turda bitti.
Şöyle.
Topu
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu.
kendi aldı.
spiker oldum. <laughs> Hemen şöyle şöyle şöyle. Bir gol atacağız.
Aldık.
Hadi hadi hayır hayır hayır.
Hadi gidiyorlar gidiyorlar bizim tarafa.
Git. Hayır olamaz. Oh tamam. Hadi hadi geri.
Burada of onlara gidemedim.
Oldukça iyi.
Hadi. Adım ara pas yap.
Ara pas. Hadi.
Hadi. Hadi. Hayır hayır.
Topu çaldılar.
Hayır.
Hadi ya. <laughs>
Hayır Adem bir gol daha.
İyi bir defans.
Adem hayır.
Gidiyorum.
Hemen git.
Topu çaldılar.
Topu çaldılar evet çaldılar. Haydi. Haydi.
Sarı kazaklı kim?
Ne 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 ne. Real Madrid yes.
Ara pas.
Git git.
Hayır bak.
Ya of. Hayır Adem ya niye öyle bir şey yapıyorsun?
Oldukça iyi.
Evet.
Kısa pas.
Evet bir gol daha hadi. Bir gol bekliyoruz.
Kısa pas.
Evet.
Hadi.
Evet sayın seyirciler. Real Madrid beş sıfır şu an.
Yapamıyor.
Oldukça iyi.
Ha, biz beşiz arka.
Hemen bir gol daha gelmedi.
Hadi gidiyorum yukarıya arkadaşlar ve golü bir tane daha şut.
Hadi. Hadi.
Şut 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 şut.
Hadi. Bir gol!
Aa, gol. altı sıfır.
Sıfır.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Arkadaşlar daha bir gol bile atamadılar. Şöyle arkadaşlar kenardan.
Ve gol attım.
Of, çok iyi bir gol.
Çok iyi bir gol attım.
Kayıtlara geçsin.
İşte top geliyor.
altı gördüğünüz gibi güzel oynadım.
Evet. Evet, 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 evet.
Hayır.
Evet arkadaşlar.
Aşağı bizim kale aşağıda, onların kalesi yukarıda.
Topu kendi aldı.
Karda. Hemen. Hemen hadi.
Niye? Maç bitti.
Maç bitti.